Türkiye'de bir tane kararname çıkarma yetkim olsa çıkaracağım tek kararname Türkiye'de liseleri kapatmaktır. Bütün liseleri kapatırım. Liseyi çıkartırım eğitim hayatından. 13-14 yaşında ortaokulu bitirdi mi? Akademik başarısı iyi mi? Doktor mu olacak? Gitsin tıp fakültesine, 18 yaşında doktor olsun, hayata başlasın. Gitsin mühendislik fakültesine, 18 yaşında mühendis olsun, işe başlasın. İmam-ı Gazali Hazretleri 13-14 yaşlarında Nizamül Mülk medreselerinde müderris. Bugünkü deyimle rektör. Hocam o İmam-ı Gazali'ydi. E tamam da ben sana yakın tarihten örnek vereyim. Türkiye'ye ilk geldiğinde Antalya'da bir otelde 3 gün bir programda beraber olma şerefine nail oldum. Allah rahmet eylesin. Türkiye'nin kıymetini bilmedi. Ara ara videoları paylaşılıyor. Profesör Doktor Oktay Sinanoğlu Ankara TED Koleji'ni bitirdiğinde üniversiteyi okumaya Amerika'ya gidiyor. 4 yıllık Amerika'daki üniversiteyi 1,5 yılda bitiriyor. 2 yıllık yüksek lisansı 6 ayda bitiriyor. Türkiye'de dünyanın en zeki adamı olsanız, havada ağzınızla kuş tutsanız 4 yıldan önce size doktorayı bitirtmezler. 4 yıllık doktorayı 1 yılda bitiriyor. 26 yaşında bütün dünyada alanında uzmanların onayıyla bir Türk olarak Amerika'da dünyanın en genç profesörü. 26 yaşında. Bizim 26 yaşında gençler ne yapıyor? Gidelim şimdi kafede oturmuşlar, nargile içiyorlar.